Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün size ilk beş yüz bine girmiş bir kişinin hemşireliğe gidebilir mi, gidemez mi? Gitmesi için güzel bir taktiğimiz var, yöntemimiz var. Onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bu video meslek lisesinden mezun ve İmam Hatip'ten mezun arkadaşlar için daha faydalı ya da durumu, yani ders durumu kötü olan arkadaşlarımız için faydalı bir video olacak diye düşünüyorum. Ben arkadaşlar şimdi bir öğrencimiz olsun. Bu öğrencimin hedefi hemşirelik olsun. Hemşirelik. Arkadaşımız, şimdi bu arkadaşımızın hedefi hemşirelik olduğundan dolayı sıralaması şuradan hemen bakalım isterseniz birlikte. Bu en kötü hemşirelik sıralaması, yani Kafkas Üniversitesi son kişinin iki bin on dokuz yılına göre iki yüz on beş bin. Yani hemşireye gidebilmesi için iki yüz on beş bine girmesi lazımmış en kötü ihtimalle. iki yüz on beş bin. Bine girmesi lazım. Ama bizim hani durumumuz, yani ders durumumuz iyi olmadığından dolayı biz işte neye giriyoruz? beş yüze, altı yüze filan. Yani sıralamamız beş yüz bin, altı yüz bin arası. Bizim girdiğimiz sıralamalar bunlar arkadaşlar. O zaman şunu öneririm size. Gidin. Bakın şurada hemen almıştım YÖK Atlas'tan gene. Bakın arkadaşlar, bu fizyoterapistlik iki yıllık bir üniversite. beş yüz bin altı yüz bine girmeniz, yani beş yüz altı yüz bin arasındaki bir kişi buraya giderek, yani dikkat beş yüz doksan yedi hatta altı yüz bin neredeyse. Buraya gitmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet abi, buraya gidiyoruz. Yani şey, üniversitede okumak için buraya gittiğimiz zaman oradaki sınıfımızı bitirdiğimiz zaman iki yılda, hani iki yıl içinde bitirirsek, yani hani iki yıl içinde bütün derslerini bitirirsek bize D G S diye bir sınav var. D G S, dikey geçiş sınavı arkadaşlar. Burada fizyoterapist olduğumuzdan dolayı hemşireliğe geçiş hakkımız var. Sınava giriyoruz arkadaşlar. Burada da sadece matematik çözüyoruz. Sadece hani sayısal olduğundan dolayı, sayısal alan olduğundan dolayı D G S'de matematik çözdüğümüz zaman puanımız, yani matematik mesela altmış soru geliyor. kırk beş falan yaptığımız zaman, yani matematiği Y G, Y K S kadar zor değil. Hani daha kolay. Ve sadece matematik çalışmanız yeterli olacak burada. Türkçe sorusu da var altmış tane. Ondan bir iki tane yaptığınız zaman puanlarınız hesaplanıyor. Yani şey net sayısını, yani sıfır beş net var herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Yani burada önemli olan matematik. iki yıl gidersiniz, fizyoterapistliği okursunuz. Oradan mezun olursunuz. D G S sınavına girer. Sonra D G S sınavına girer. Matematiğinizi sağlam çalışırsınız. Sadece matematik çalışırsınız. Hiç fen yok, sosyal yok. İşte Tür-, Türkçeden fazla çalışmanıza gerek yok. iki üç tane doğru yapmanız yeterli olacaktır. Gider matematiğinizi yaparsınız ve gider istediğiniz her türlü, garanti veriyorum. Hani Kafkas değil, istediğiniz yerdeki bile üniversitedeki hemşireliğe gidebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben burada sadece hemşireliğe örnek verdim. Bunu şey de yapabilirsiniz mesela iki yıllık bilgisayar mühendisliğinin altında, yani bilgisayar mühendisliğe geçişin bölümleri olan yerlerden okuyarak o iki yıllıkları bitirerek bu dediğim, yani hemşirelikte olduğu gibi oraya da geçiş yapabilirsiniz. iki yıl okuyup gene D G S'ye girip orada sayısal olduğunda gene matematik önemli oluyor. Matematik çalışarak yapabilirsiniz. Hani arkadaşlar bu şöyle bir avantajı var bana göre.
Öğrenci eğer hani fen, sosyal, matematik, Türkçe hiçbirini bilmiyorsa en azından üçünü elemiş oluruz. Sadece matematik çalışır. Ve bu matematik ağırlığını verir. Hani bir yıl boyunca full matematik çalışır. Ve sınavı kazandığı zaman D G S'de hemşireliği yazabilir ya da işte bilgisayar mühendisliği neyse onu yazabilir. Yani böyle hani daha faydası olacağını düşünüyorum. İşte gidip bir daha sınava hazırlanmaktansa, yani fene bir daha hazırlanmaktansa, sosyale bir daha hazırlanmaktansa, yani o dersleri bir daha çalışmaktansa sadece matematik çalışır ve olur biter. Diyelim fizyoterapistlik mezunu olduk iki yıllık. Hemşire, hemşire D G S'ye girdik, başarılı bir puan aldık ve hemşirelik, hemşire olan bir, hemşire olmaya aday olduk. İşte üniversiteye gidiyoruz. Orada arkadaşlar şey oluyor zaten. Fizyoterapiste gördüğünüz derslerin çoğu zaten orada var. Oraya gittiğiniz zaman sizin mesela iki yıl okudunuz ya, orada sizi bir buçuk yıl sayıyorlar ya da bir yıl. Bazen iki yıl sayan üniversiteler var. Onları araştırırsınız yani şey başvuru yapmadan önce D G S sınavından sonucundan sonra onları araştırarak yapabilirsiniz. Hani bu işte dediğim mantık çok güzel. Mesela beş yüz bine girmiş adam hayatta yani beş yüz altı yüz binlerde gidip geliyor. iki sene üç sene mezun olacak ya da kendisini biliyor işte ben daha iyisini yapamam edemem diyorsa o zaman gidecek yazacak bir iki yıllık istediği yerin hani iki, istediği yere geçebilecek iki yıllık bir yer yazacak ve bundan sonra da o iki yılı bitirdikten sonra D G S'ye çalışarak işlemi bitirecek. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var bu D G S'de. Mesela iki yıllık adalet yazdığı zaman adalet yazdığı zaman arkadaşlar adaleti okuduğunu varsayalım. D G S'ye girdiği zaman matematik ve Türkçe yapması lazım. Yani ikisinden de yapması lazım. Ve bu da sınavda zaman kaybı oluyor. Mesela şu hemşirelik isteyen arkadaş sadece matematiğe odaklanacak. Mesela bütün sınav süresini matematiğe harcayabilir neredeyse. Bir beş on dakikasını Türkçe yapar. Ama hukuk isteyen bir arkadaş adaletten mezun oldu, hukuka geçmek isteyen bir arkadaş ise hem Türkçe hem matematik yapmalı. Yani eşit ağırlıkta D G S biraz hani zaman yönünden sıkıntı olabilir. Ama sayısal olarak bence çok avantaj. Yazmanızı tavsiye ederim. beş yüz bine giren adam hemşireliğe gidiyor. altı yüz bine giden adam hemşireliğe gidiyor. Yani kimse iki yüz on beş bine giremez. iki yüz bine giremez. Bugünlük diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah İmam Hatip ve meslek lisesindeki arkadaşlar faydalanır bu videodan. Başarılı bir video olur. İyi günler dilerim. Kolay gelsin.